Evet, Eskişehir. Ah Eskişehir. Ankara tamam. Şimdi Eskişehir'deyim değerli kardeşlerim. Şimdi dün biliyorsunuz ki videoda bahsetmiş olduğumuz yüz beş bin dolar altı, yani yüz üç bin dolar, yüz dört bin dolar bandı geldi. Dün yine bahsettiğimiz buradan yüz beş bin dolar civarından, yüz dört bin dolar civarından bir iki bin beş yüz üç bin dolar yukarıya düzeltme yapar, ee, sözü dün gece itibariyle yüz altı bin doları gördü. O da geldi. yüz altı bin dolarda tutunup devam etmesi lazımdı. Lakin tutunmadı, devam edemedi. Şu anda yüz üç bin dört yüz dolarda. Şimdi değerli kardeşlerim, Bitcoin ile alakalı şunu söylüyorum. Ya buradan doksan yedi bin dolara gider ya da buralardan düzeltme yapıp tekrardan yukarıya geri döner. İki ihtimalli, seviyeleri belli olan bir analiz sizlere bırakıyorum. Hepinizi en kalbi duygularım ile selamlıyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bütün Eskişehirli hemşerilerime buradan selam olsun. Görüşmek üzere.